Ya çok fakirim ya, ne yapacağım? Nasıl başkan bu? Of of. Nasıl ya, zengine bak. Elmas evde yaşıyor lan. Nasıl zengini? Bir de diyor param yok. Of ya. Lan zenginin evine baksın lan. Villa yok. Villa değil ya. Elmasın ev değil. Bir de diyor benim param yok. Lan ben de belediye başkanıyım. Bir kuruşum yok. Eve bak. Bu nasıl ev la? Eve bak. Delirmiş bura. Burası ne? Böyle miydi lan? Nasıl tam? Üst katta da hiçbir şey yok. Of ya. Ulan ben de uykudan yeni uyandım. Ayıptır söylemesi. 10 saat uyuyorum da. Elmaslarım burada mı? Elmaslarımı kontrol. Evet. Burada elmaslarım. Canım elmaslarım. Neyse ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Neyse gidip bir uyuyayım. 2-3 saat daha uyuyayım. Neyse 2-3 saat uyuyacağım ben daha. Ulan zengin hala uyuyor mu? Akşam oldu la. Neyse aklıma fikir geldi. Zengin olmam lazım. Şimdi akşam olsun. Yarın akşam gidip zenginin evini soyacağım. Yarın akşam olsun. Ulan zengin kaç saattir uyuyor ya. Evinin ışıkları yandırmış uyumuş. Neyse. Şimdi akşam tam olsun gideceğim evini çalmaya. Evet oldu. Şöyle gidelim. <clears throat> Lan zengine gözükmemem lazım. Zengin beni bir görürse vallahi hayvan yeriz. İşte dikkatli olacağım. Lan aptal zengin kapıyı aç unutmuş. Şöyle girersek acaba elmasları nerede saklıyor lan bu? Burada mı? Üst kata mı çıkacak? Ulan zengin olmuş yine. Bakalım şöyle. Burada gizliye param var mı? Yok. Lan bu zengin nereye saklamış? Var mı? Aa, işte burada. Burada bir sandık var. Ulan bu elmaslar da ne? Ulan zengine bunlar saklı. Diyorum ben fakirim lan. Ulan sen dünyanı yaşıyorsun. En iyisi buradan kasa iyi olur. Hadi kaç lan kaç. Oh kaç evime. Elmasları saklayacağım tabii. Zengini öldürür müyüm? Hayır. Gizli yerime saklayacağım onu. Oh artık sabah olmuş lan. 2-3 saat dedik. Kaç saattir uyuyorum? Oh ay uyandık ya. Neyse bir aşağı ineyim, kahvaltı edeyim. Oh neyse bakalım elmaslarım, canım elmaslarım ne yapıyor? Lan orada olacak. Nerede olacak? Elmaslarım. Lan elmaslarım nerede? Elmaslarım yok. Lan Kerem komiseri. Lan Kerem komiser.
Kerem komiser yardım et, elmaslarımı çaldılar. Ne zengin, evde kamera falan var mı? Evet var. Neyse bir dakika şuradan izleyebilirsin. Tamam şimdi izliyorum. Açalım şöyle. Evet, nerede kameraya? Şu kitaplığın arkasında hop alalım. Burada kamera yok ya. Bilgisayar çocuklar kalmış. Üst kat olmuş. Dur ben bir girip izleyeyim, sana söyleyeceğim kim sakladı. Evet. Evet Kerem komiser monitörü getirme. Evet bir dakika izliyorum. Dur şurada. Aha. Senin kameran kaydına girdim evet. İzlesene Kerem komiser. Evine fakir girmiş. Nasıl? Fakir mi girmiş? Yalan neden söylüyorsun? Evet fakir girmiş. Bir dakika şöyle izleriz. Lan o örümcek ne geziyor orada? Ulan o da hırsızlık yaptı dün. He tamam. 2 saat uğraşmış senin kafanın yerini bulmaya. Evet sonra ne olmuş işte. Bulup paraları alıp kaçmış. Nasıl ya? Kerem komiser onu yakalayabilir misin? Yok çok korkarım, kaçmış. Hadi evine gidelim. Hadi gel Kerem komiser. Evi zaten biliyor musun nerede? Evet biliyorum. Lan ne oluyor? Fakir kapıyı aç fakir. Ne oluyor? Lan zengin Kerem komiser gelmiş. Ne yapacağım? Sarı paraları almaya gelmiş olamaz. Ne yapacağım ben? Fakir evde olduğunu biliyorum. Kapıları aç çabuk. Tamam Kerem komiser geliyorum. Of. Neyse mecburen açacağız. Ne oldu Kerem komiser? Ne oldu Kerem komiser? Bana bak fakir, seni tutukluyorum. Neden, ne oldu? Zenginin elmaslarını çaldı. <laughs> Neden tutukluyorsun Kerem komiser? Neyse fakir bak zengin elmaslarını getir çabuk. Of çok mecburen vereceğim. Of elmaslarımı al zengin. Bunun evinde kamera mı var benim? Neyse şuradan elmasları alalım. İşte elmas burada. Mecburen vereceğim. Ulan zengin oldum daha kaç saat. Al zengin elmasını, al zengin elmasını. Al buyur. Aferin fakir. Akıllı ol böyle. Ulan elma. Ulan onlar benim hakkım. Hani para yok. Sen de yalancı zengin. Kerem komiser bu yalancı. Öyle mi zengin, yalancı mısın? Evet. Yo hayır yalan söylüyor. Bir daha gelmeyin kapıma. Ulan Allah'tan zengine çaktırmayın. Elmasların yarısı benim de gerizekalı. Aptal zengin işte.